Geçen hafta A K P'li Aksaray Sarıyahşi Belediye Başkanı ile ilgili vatandaşı üç dört kişi bir olup tekme tokat dövüp sonra yalan söyleyen, inkar eden, iftira atan belediye başkanı ile ilgili bir yayın yapmıştım. Ee, tabii arkadaşlar o videonun, o tabii çok e, vahim bir olaydı. Çok tehlikeli bir olay. E, fakat değerli arkadaşlar e, bir sıkıntımız var. C H P'li belediye de geri kalmadı. Bir hafta geçmedi, hemen oradan da haber aldık kıymetli dostlar. C H P'nin Fethiye Belediyesi, belediye başkanı arkadaşlar, Fethiye'nin bir futbol kulübüyle ilgili, amatör kulübüyle ilgili vatandaşın birisi kötü yönetiliyor diye itiraz etmiş kıymetli kardeşlerim. Ee, ve bunun üzerine de Fethiye Belediye Başkanı arkadaşlar, Fethiye'nin belediye başkanı e, tutmuş arkadaşlar, vatandaşı on iki buçuk dakika boyunca telefonda küfür etmiş, hakaret etmiş, tehdit etmiş. Arkadaşlar burası neresi ya? Nereden buluyorsunuz bu terbiyesiz adamları? Ha, içinizden bazıları şöyle diyor olabilir arkadaşlar. Geçen hafta A K P'li belediye ile ilgili konuştuk. Ya bunlar A K P'ye saldırıyorlar, A K P'li belediye olduğu için konuşuyorlar gibi çok aptalca bir düşünceye kapılanlarınız olmuştur belki onu izleyenler. Arkadaşlar bu işin A K P'si C H P'si yok. Ya bu alçakların devlette ne işi var? Ya bu pis herifleri nereden buluyorsunuz? Yani hem A K P için söylüyorum hem C H P için söylüyorum. Ya bunları devlete niye bulaştırıyorsunuz? Halkın önüne niye koyuyorsunuz bu pis herifleri? Ya bu terbiyesiz herifler halka fırsat bulduklarında tekme tokat dalabilecek şizofren psikolojik sorunları olan vatandaşa telefonda on iki dakika küfür edecek, vatandaşa tehdit edecek bu terbiyesiz herifleri, bu hastalıklı herifleri nereden buluyorsunuz? Yok mu başka adamınız ya? Yok mu sağlıklı insan sizin elinizde? Neymiş seçim kazanan kazan. Kazanmasın kardeşim. Vatandaşa küfredecek, hakaret edecek, üç dört kişi bir araya gelip dövecek adamları, bu psikolojik sorunları olan bu adamları, psikopatları, bu psikopatları nereden bulup seçiyorsunuz? Buradan C H P'ye sesleniyorum.
Ama aldığım iyi haber şu arkadaşlar, kötünün iyisi tabii. C H P derhal harekete geçmiş, arkadaşı disipline sevk etmişler. Muhtemelen atacaklar partiden. Bence C H P'nin partiden atması, Sayın İçişleri Bakanı önüne gelenin görev önüne gele, önüne geleni görevden alan Sayın İçişleri Bakanı'na görev düşüyor ya. Bu pis herifleri görevde tutmayın ya. Bu ahlaksız herifleri. Atın kardeşim. Alın görevden. Yerine de mahalleden birini seçin ya. Bu ahlaksız heriflerin görevde ne işi var? İçişleri Bakanı'nın derhal önce C H P'li belediye başkanını, Fethiye Belediye Başkanı'nı görevden alması gerekir. Ardından da kötü haberde bu A K P'li belediye başkanı, Sarı Yahşi Belediye Başkanı, yalan söyleyen, iftira atan, vatandaşı dövüp sonra da beni dövdü diye dava açan, zulmeden bu ahlaksızı da görevden alması lazım. AK Parti'nin şu ana kadar faaliyete geçmesi lazımdı. Disipline sevk etmesi gerekir. Kapıya koymanız gerekir bu adamları. Bu iş parti meselesi değil. Bu şizofren, psikopatları niye tutuyorsunuz partilerinizde? Beyler, AK Parti ya da C H P fark etmez ki. Neyse ki C H P faaliyete geçmiş. Belki üstünü ört, örtebilirler ama peşini bırakmayacağız. Bu şizofren psikopatların, hastalıklı adamların devlet yönetiminden, kamu yönetiminden derhal uzaklaştırılması gerekir. Arkadaşlar, psikopat bunlar. Telefonda vatandaşa on iki dakika hakaret etmek, küfür etmek ne demek ya? Siz kimsiniz kardeşim? Kaç paralık adamlarsınız siz? Terbiyesiz herifler. Ahlakı zayıf olan adamlar. Pislik herifler. Siz kimsiniz? Vatandaşa kabadayılık yapıyorsunuz hizmet yapacağınız yerde. Hizmete mi talipsiniz, terör mü estireceksiniz? Mafya mısınız kardeşim siz? Psikopat mısınız? Gidin mahallede köşede eroin esrar satın. Psikopat herifler. Sayın İçişleri Bakanı, önünüze geleni görevden alıyorsunuz. Gidin bunları alın. Önce C H P'li alın, sonra AK Partili alın. Uzaklaştırın bunları devletten. Bu psikopatlık ne demek ya? Vatandaşa saldırmak ne demek? Arkadaşlar, elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar her iki psikopatlık olayının da peşinde olacağız arkadaşlar. Her gün hatırlatacağız. Hem Fethiye'de vatandaşı on iki buçuk dakika ağzı bozuk, ağzı pis adam, vatandaşa tehdit eden, küfür eden pis herifin, psikopatın peşini bırakmayacağız. Her yerde konuşacağız, hatırlatacağız. Hem de dört kişi şoförüyle beraber yani belediye başkanlığında adamı köşeye sıkıştırıp öldüresiye, terör estirip döven bu pisliğin de peşini bırakmayacağız. Bunları da hatırlatacağız.
Her ne olursa olsun arkadaşlar. Vatandaşı dövmeye, küfür etmeye hakkınız yok. Psikopatlar. Gidin psikopatlık yapın mahallede. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.